Kanalımızın ana sponsoru da olan bu AS-CA Corp Yatırım Danışmanlığı, Türkiye'deki Sare Gayrimenkul ve onun yönetim kurulu başkanı Mehmet Karagöz'le birlikte burada bir tanıtım etkinliği düzenleyecekler. Hani gerçekten neler, ne satıyorlar, burada göçmenlere ne anlatmak istiyorlar, ne vaat ediyorlar, bunları anlattığı bir etkinlik, iftarla birlikte gelen bir tanıtım da olacak. İlgilenenler olabilir. Olacağından eminim ve bence de olsun. Şu tarihi not alın, 4 Nisan. 4 Nisan'da Toronto'da, ama sadece Toronto ile sınırlı kalmayacak. Onun için not almaya devam edin. 4 Nisan'da Toronto'da Luna Studios'da, ki yer ve zaman bilgilerini videonun açıklama bölümünde ayrıntılarıyla bulacaksınız. Akşam 7.15'ten itibaren bir etkinlik, kapılar açılacak. Kısıtlı sayıda kişinin ağırlanabileceği bir akşam olacak. Biraz önce işte hoş sohbet, merhaba derken iftar orada yapılacak. Ve iftarın ardından da 8.45'ten itibaren de tanıtım programı başlayacak. İşte bu tanıtım programı, yani AS-CA Corp ve Sare Gayrimenkul ne yapmak istiyor, kime ne satmak istiyor, neden satmak istiyor, bunun bir anlamı var mı? Bunları görebileceğiniz her şeyi bir tanıtım olacak birebir ve bu sadece birebir değil, Zoom üzerinden de yayınlanacak. Saat 8.45'te Zoom'dan canlı yayın açılacak. Onun da Zoom adresini bu videonun açıklama bölümünde bulacaksınız. Ben de orada olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü sizleri ve hem yani sizlerle tanışmak istiyorum, hem de gerçekten ana sponsorluğumu yapan AS-CA Corp Yatırım Danışmanlığı'nı ve Mehmet Karagöz'ü de onore edebilmeyi çok çok istiyorum. Şimdi yerlerinizi ayırtmak için bir telefon numarası da var. Onu da açıklama bölümünde bulacaksınız. 647 554 4207. Limitli sayıda kişi olacak. Çok özel ama birebir kafanızda yatırım, para, bunları falan konuşabileceğiniz neler var Türkiye'de görebileceğiniz, bu gece içinde buradan yerinizi ayırtabilirsiniz. Ve şimdi sizi çok hızlıca, gerçekten 11 dakikalık bir böyle mini batı, böyle Türkiye turu ile birlikte bir küçük röportaja götüreceğim. İzleyin, dinleyin, fikriniz olsun ki ondan sonra tartışalım, olur mu? Aklımdaki sorularla birlikte İstanbul'da Beylikdüzü'nde Sare Gayrimenkul ofisinde yaptığım o röportaj hop geliyor, geldi. Açalım bakalım sarı, kara kaplı, sarı kaplıyı Mehmet Bey.
Açalım.
<laughs> Arsa elbette Türkiye'de yaşayanların böyle çok önemli yatırım araçlarından biri. Biz göçmenleri, hani gözünüzü diktiniz ya, bunun arkasında bana diyor ki Mehmet Bey, ya bu arsaları sizler alın istiyorum. Çünkü burada yeriniz, yurdunuz, bağınız olsun istiyorum diyorsunuz.
Tabii, mutlaka.
Tamam, bu işin duygusal tarafı. Hem bu duygusal tarafı bir açın bana ama arkasından bu gerçekleşebilir mi? Nedir? Bir göçmene, Kanada'da alın teriyle çalışan, orasında burasında paraları biriktirmiş insana gerçekten ne vaat eder şurada geldi?
Şimdi İrem Hanım, öncelikle şunu söyleyeyim. Göçmen olabilir.
bir insan. Hepimiz aslında göçmeniz. Ben de bir göçmenim. Yani Samsun'dan İstanbul'a göçmüşüm. Yani benim esas kökenim Samsun. Samsun'dan kopabiliyor muyum? Kopamıyorum. Yani hastam olduğunda, cenazem olduğunda, düğünümüz olduğunda, akrabamızın, eşimizin, dostumuzun veya özlediğimizde gidiyoruz. Oraları görüyoruz. Göçmenler ne yapıyor? Onlar da geliyorlar. Paralar harcıyorlar. Uçak biletlerine dünyanın parasını verip ailece gelip buraları memleketlerine gelip memleketlerinde özlem gideriyorlar. Her memleket güzeldir ama kendi memleketiniz çok da güzeldir. Bizim memleketimizin olduğu gibi. Bizim memleketimizin güzelliğini anlatmaya gerek var mı? Her tarafı denizlerle çevrili, yemyeşil, güzel bir ülkemiz var. Binlerce yıllık geçmişi olan bir ülkeyiz. Biz diyoruz ki siz gelin göçmen de olsanız paranızı Türkiye'deki gayrimenkule, arsaya yatırın. Nereye yatıralım bunu? İşte yani Türkiye'nin tam beynine, nereye? İstanbul'un etrafına yatıralım. İstanbul'un etrafı neresi? İstanbul'un etrafını ben size söyleyeyim. Şu an Kırklareli, Tekirdağ ve Edirne ve Çanakkale. 4 ilimiz var bizim. Bunlar nereye yakın? Avrupa ile birleşmiş. Avrupa'ya yakın. Yani Avrupa ile birleşmiş. Yani Avrupalılar pazar günü, cumartesi günü bu ilçelere, bilakis Tekirdağ ve Kırklareli'nin ilçelerine gelip veya merkezlere gelip alışveriş edip gidiyorlar. Yani burada getiriyor, dövizini bozuyor. Buradan gıdasını, yiyeceğini alıp gidiyorlar. Biz de gidiyoruz. Yani bizim de arkadaşlarımız, bizler zaman zaman bazen bir geceliğine de olsa, üç geceliğine de olsa Bulgaristan'a, Yunanistan'a geçiyoruz. Yani komşuyuz biz aslında. Bakmayın, belki hükümetler arasında bazı ufak tefek kriz de olsa biz Yunanistan'a gidiyoruz. Bizi orada çok seviyorlar. Biz de onları buraya geldiklerinde çok seviyoruz. Aslında bizde bir sıkıntı yok.
Tamam, orada yaşayan Türkler de daha yakın.
Çünkü
Niye siz hani Bulgaristan'daki, Yunanistan'dakilere satmıyorsunuz da <laughs> daha gözünüzü okyanusun öbür tarafına diktiniz?
biz oraya da satıyoruz. Aslında oradaki insanlar da gelip buradan yer alıyor. Şimdi biz
Burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayanların arsa, arazi alabilme, kooperatifte yer alabilme hakları nelerdir?
var. Şimdi şöyle Edirne ve Çanakkale civarında vatandaş olmayana tapu veremiyoruz. Ama onlar bizim kooperatifimize üye olarak burada toprak sahibi olabiliyorlar. Yani üye olma hakları var ama topraktan tapu alma hakları yok. Birincisi bu. İkincisi zaten biz Türklere ağırlıkta yer satıyoruz. Onların pek vatandaşlık sorunu zaten olmuyor ama olanlarınki de kooperatife zaten üye olarak bunlara böyle bir müsaade edilmiş.
Şimdi siz arsaları işte Çanakkale, Tekirdağ, Çorlu buralardan satıyorsunuz.
Evet.
Ama onların birçoğunun da hani İç Anadolu'sunda, Karadeniz'inde, Güneydoğu, Doğu Anadolu'da zaten memleket dediğim yerleri. Yeni memleket mi kazandırmak istiyorsunuz onları?
Şöyle, hayır.
Artık Tekirdağlı yaptım size, artık Çanakkale'li olun.
Şunu diyeyim İrep Hanım, ben 40 yıldır bu işte iştigal ediyorum. Ve toprağın getirdiği kazancı hiçbir şeyin getirme şansı yok. Yüzlerce kez tez ettim ben bunu. Kendi yatırımlarımla bunu örneğin karşılaştırdığımda bu hafta olan bir şeyi size söyleyeyim. 7 yıl önce 15.000 TL'ye sattım bir kooperatif hissesini. Bu hafta yine sizin çekimlerinizde olan bir gruba, iki kişiye, iki kardeşe 300.000 TL'den geri alarak başka bir yerden, daha farklı bir yerden 200.000 fark alarak tekrar onlara, yani 300 bine aldığım, 15 bine aldıkları yeri 300 bine aldım. Onlara tekrar 500 bine, 200 bin fark alarak başka bir yere geçtiler. Orayı daha çok beğendiler. Ne oldular? Bu kooperatiften istifa edip bana haklarını sattılar. Ben de yeni kooperatiften onlara yer verdim. İnsanlar mutlu. Siz bu hafta hiç mutsuz adam gördünüz mü? Yani o bayağı bir kalabalıktık. Siz de vardınız bu çekimlerde. Mutsuz insan gördünüz mü? Görmediniz. Öyle zannediyorum. Kötü bir yer gördünüz mü? Görmediniz. Benim yerlerim imara çok yakın olan yerler. Aslında imarı gelmiş olan yer parasını kazanmış bir yerdir. Bir yer imara yakın bir yer alırsınız. İmar geldiğinde 3 ile 5 arasında katlar. Ondan sonra kendini korur. Yani hiçbir zaman dövizin altına düşmez. Hep üstüne gider ama esas mesele, esas parayı kazanacağımız yer bizim imara yakın yerlerimiz var. Siz de çektiğiniz görüntülerde bunlar var. İmara yakın da demiyorum. Sıfır yerlerimiz var. Buradan vatandaş ne yapıyor? Yer alıyor. İmar geldiğinde bir 3 ile 5 arasında katlama yapıyor. Sonra da kendini koruyor. Bir de İrem Hanım şöyle var, bir şey var. Aslında toprak alırken bir insan bir nesil kuruyor onun üzerine. Düşünebiliyor musunuz? Satmadığını düşünelim. Evladına kalıyor. Evladından torununa kalıyor. Ondan sonra da torununa kalıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bu bir altın olsa, bir döviz olsa, bu bir eşya olsa, yani biz eşya fiyatına Mülk satıyoruz şu an, yani arsa satıyoruz, parsel satıyoruz. Yani 280 bin Türk lirasına olan yer gördünüz siz. 350 bin olan, 450 bin olan, 550 bin olan, en pahalısını 600 bin elimize gördünüz. İnanın şu an biz normal bir zenginin bir yatak odası almaya kalksa 600 bin, bir salon takımı almaya kalksa 1 milyon liradan falan filan bahsediyorlar. Biz sadece bunun karşılığında 300 metrekare toprak veriyoruz. Toprak bu yani. Ben gurbetçilerle de, yani göçmenlerle, gurbetçi veya göçmen diyelim, binlerce hikayem var. Yani gelip buradan arsa alıp oradaki, şunu vatandaş kendi ağzıyla itiraf etmiştir. Mehmet Bey, ben 20 senedir orada çalışıyorum. Bu kadar para biriktiremedim. Bir birikimle geldim, buradan bir yer verdin bana. Benim 20 yılıma bedel oldu. Yani 20 yıl kazandığıma bedel oldu demiştir. Bunlar
Şimdi ben burada şunu anlıyorum sevgili izleyiciler. Aslında Türkiye'de yatırım olarak hani arsa almak özellikle Avrupa'da hani Mehmet Bey'in söylediği gurbetçiler arasında yapılan bir şey.
evet, evet.
Sizin gibi birçok gayrimenkul firması da var değil mi?
Çok, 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 çok.
Özellikle Almanya, Belçika, Fransa buralarda çok herhalde aktifler ve bunu yapıyorlar.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Çok, çok, çok.
Ama bugüne kadar bu işi profesyonelce Kanada'da yapan olmamış.
Olmamış. Bu da benim şansıma <laughs> olmuş.
Mehmet Bey diyor ki ben oyum diyor.
Evet, ben oyum. Yani İngiltere'deki ofisimiz ve Kanada, sonra Amerika'da da ve bunu eyaletlere de düşünüyoruz, yaymayı düşünüyoruz. Yani o bölgedeki aslında ben onlar için bir şans. Belki kendimi geç anlatacağım ama mutlaka onlara kendimi anlatacağım. Yani size mutlaka kendimi anlatacağım. Çünkü benim binlerce bu konuda hikayem var. Ben toprak diyorum. Yani yatırım için toprak. Toprak sattığım için söylemiyorum. İrep Hanım, şunu söylüyorum. Şuna inanmanı istiyorum ki ben Mehmet Karagöz, Sare Gayrimenkul olarak satma sıkıntım yok. Alma sıkıntım var. Çok pahalı. Her günde pahalanıyorlar. Yine de söylüyorum. 5-6 yıl içerisinde Çanakkale ve Tekirdağ havzasından yer almak mümkün olmayacak böyle küçük yatırımcılar. Zaten büyük yatırımcılar alıyorlar. Büyük yatırımcılar alıyorlar. Onlar biliyorlar neyin ne olacağını. Ben de biliyorum neyin ne olacağını ama işte benim muhatabım, benim sevdiğim kitle küçük yatırımcı. Göçmen vatandaşlarımıza biz ayda 500 dolar, hiç peşinatsız 1000 dolar taksitle arsa satıyoruz.
Bunun Türkiye'deki mubadiline gelelim. İşte 11 bin lira taksitle 20, yani 11 bin, 20 bin lira taksitle, 22 bin lira taksitle yer satıyoruz. 3 depo <laughs> benzin parasına, mazot parasına ben şu an aylık taksitle yer satıyorum. Bu hafta sizinle beraber Gelibolu'da bir yer çektik. Yani Gelibolu'da Saros Körfezi'nde, otobana yakın biliyorsunuz, denize yakın, plajlara yakın bir yer çektik. Şimdi burada biz Türk parasıyla 250 bin liraya bir yer veriyoruz. 250 bin TL'ye. Yani bunun dolara vurduğunuzda ne olduğunu göreceksiniz. Pound'a vurduğunuzda ne olduğunu göreceksiniz. Kanada dolarına yani karşılaştırdığında ne olduğunu zaten göreceğiz. Adam gelmiş Kanada'ya bir yıldır. Adamcağız, işte ben adamcağız diyeyim kendimize, gelmiş. İşte İrep Hanım'ı zorla bulmuş. Sonra randevu almış. Sonra ona kendini inandırmak için mücadele etmiş. Bir de kafasında hiçbir soru işareti kalmasın diye bir de Türkiye'ye davet etmiş. Ofislerimizde ve sattığımızda icraatlarımızı göstermişiz. Bu kolay mı olduğunu zannediyorsun? Değil. Kolay değil. Hele sen hiç kolay birisi değilsin. Çünkü beni korumuyorsun. Hiç benden taraf değilsin sen. Yani sen haklı olarak da olma benden taraf. Çünkü neden?
Bilgiden taraf olalım.
Tabii bilgiden tarafsınız.
Evet, doğru.
Onu da söyleyeyim. Doğru söylüyorum. Ben şimdi başım, gönlüm rahat. Neden? Neden? Siz zaten sizin izleyiciniz sizin kim olduğunuzu biliyor. Şimdi ben de size buradaki bütün yaptıklarımı yerinde gösterdim.
Şimdi bu arazileri özellikle Kanada'da kısa süre içerisinde buraya gelmeye niyeti ya da planı olmayan kişilere nasıl gösterebileceksiniz?
Şimdi efendim çok kolaylaştı.
Orada ne olacak? Bilgisayarda
Ne var biliyor musunuz? Parsel sorgu diye bir şey var. Parsel sorguya giriyorsunuz. Giriyoruz beraber bir şekilde. Karşımıza alıyoruz. Bir de ölçü aleti var onda. Parsel sorgudan parselimizin işaretliyoruz, ölçüyoruz. Mahalleye ne kadar? Bak ne kadar kolaylaştı. Ne kadar kolaylaştı. Bir de başka siteler var. Yine para. Çıkıyorsun diyorsun ki Çorlu Ergene İğneler veya Çorlu Ergene Kırıkgöz mahallesinde arsaların fiyatları kaç para diye bakıyorsun. Hani bir göçmen gelmiş, bir vatandaş gelmiş, bir uyanık gelmiş. Affedersin burada millet bir şey bilmiyor diye 1 liralık arsayı 2 liraya satıyor. O işler artık bitti. Bitti yani, ben kendim söylüyorum. Kardeşim araştır. Bak. Gör. Yani yeri toprağa gelip yerinde göremezsen uydu sana gösteriyor.
İ'ye bir dokunuyorsun, tak kıpkırmızı kızartıyor senin arsanın aldığı yeri. Hemen bir ölç diyorsun, ölçü aletine basıyorsun, tak 300 metrekare, 200 metrekare, 500 metrekare yerleşim yerine. Şehrin mahalle diyelim, ana merkeze ne kadar, İstanbul'a ne kadar, Tekirdağ'a ne kadar hepsini ölçebiliyorsunuz. Şimdi kolay.
Sonra da hafta sonu oraya geziye gittiğinizde Kanada'daki müşteriniz bana orayı bir şöyle göster kamerayla dediğinizde ekibiniz açıyor.
Tabii, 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 tabii.
Deniz burada diyor Bolayır'dakini gösterirken işte burada şeyin rüzgar buradan geliyor, deniz buradan <laughs> esiyor.
Zaten drone çekim, efendim, drone çekimlerimiz var zaten. Alınız. Kendinize bir yaşam alanı, sonra çocuklarınıza, sonra torunlarınıza, torunlarınızın torunlarına ben size bir yaşam alanı satıyorum. Yanacak, yıkılacak, dağılacak bir şey satmıyorum.
Bu işbirliğiniz için teşekkür ediyorum. Kanada'nın Türkçe sesine Türkiye'den böyle ses kattık.
Hoşçakalın.
Evet, işte göçmen yaşamlarınızın içinde gelecek için belki daha önceki videoları da izlemişsinizdir. Hani çocuklarınızın geleceği ya da kendi emekliliğiniz vesaire bir şekilde Türkiye'de yatırımla kazanma fikri varsa hem tanışma, hem detayları dinlemek, hem de Mehmet Karagöz'le ve AS-CA Corp Yatırım Danışmanlığı ekibiyle Toronto'da bir araya gelebilmek için 4 Nisan'da bir tanışma, iftar arkasından da tanıtımın yapılacağı o toplantı var, o özel davet var. Bütün bilgileri açıklama bölümünde bulacaksınız. Telefon numarası, adres vesaire hepsi için ayrıca da Zoom bağlantısı bulacaksınız. Çünkü 7.15'te başlıyor evet ağırlama ama 8.45'ten itibaren de oradaki toplantı bütün ayrıntılarıyla Zoom'dan da canlı yayınlanacak. Oradan katılıp sorularınızı da sorabilirsiniz.